Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Hello Neighbor oynuyoruz.
Hello neighbor oynuyoruz.
İlter burada. Ahmet Emir de burada. Gül.
Merhaba.
Aa.
Hello, goodbye.
Hmm.
Evet. İlter de oynuyor.
Hello. Su Suda hemen.
İlter, İlter, İlter. Lan.
Hello.
Show you.
İlter sen İngilizce bilmiyor bile.
Hı?
What is your name?
Hı? Hı?
Hı hı.
Geç.
Ya geç ya. Kaç.
İlter kaç.
Biliyoruz. Ya zaten burada duyuyor biliyorsanız ya.
Geç geç.
Geç. Ama burada geçmek yok. Heh.
Hadi İlter hızlı ol. Dın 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 dın.
İlk önce evini içine bakayım. Siz merak ediyorsunuz.
Allah burada.
Üçte atayım.
Allah.
Ne yapıyor biliyor musun? Böyle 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 yapıyor yapıyor. Nasıl yapıyor bak bir.
İnternet.
Şöyle.
Ya oyun gitti.
Mustafa ne yapıyor?
Oh.
Sapık mısın sen?
O sapık. Hello Neighbor sapık.
Evet.
Evet.
Dolaba saklanacağım.
Resmen bu Kazım Usta.
Ya ne yap? Çok bir yatak odası burası.
La.
Bizi ittiriyor kapı biliyorsanız.
<laughs>
Ya yatağın altına in.
Gidemezsin oraya.
Yatağın altına girebiliyorum. Ben biliyorum çünkü.
Gidemiyorsun.
Bak.
Lan nasıl girdin? Ama orada seni görüyor, göre, görebiliyor.
Göremiyor. Göremiyor.
Göremiyor.
Yeni yeni oyunlarda görebiliyor.
Görebiliyor.
Mobilinde. Mobil.
Paralasında görebiliyor.
Evet. Paya ya kapıdan da çıkamıyoruz işte.
Ama ay şu neydi?
Hello neighbor. Suya da göstereyim. Yakayarsa yakayasın.
Allah.
Allah. Neyse.
Hadi hadi İlter sen biliyorsun, ben bilmiyorum.
Damlıyor.
Arkadaşlar e, şimdi şimdi bir saat geçtikten sonra, bir iki dakika geçtikten sonra ne söyle? E?
Angry Neighbor oynayacağım.
Evet, Ahmet oynayacak. Biliyor musun Ahmet?
Biliyor.
Ahmet bak yalan söyleme.
Biliyor.
Tamam.
Nereden biliyorum söyleyeyim mi?
Nereden?
Böyle Angry Neighbor'a yakala, yakalanma gerek. Sonra bir de bütün kutu, kutuları toplamak gerek.
Evet aferin. Öyle bir şey. Ama hani kutuların nerede olduğunu biliyor musun?
Bakarım. Her yere bakarım. <laughs> Sana ne?
Ama yakalanırsan her şeyin gidiyor.
Biliyorum ama etrafa yine kutuları saçarsam olur. Kutudan bir tane daha olur.
Evet, kutuyu alırsın.
Yalnız buradan çatıya çıkman lazım.
Evet.
Biliyorum zaten böyle çıkıyorum. Dur bir tanesi yere düştü mü?
Yani Hello Neighbor'ın ben birazını biliyorum.
Evet, sen birazını biliyorsun. Zıpla.
Zıplaya kavruyorum. Zıplaya.
Orada çatıya zıplayacaksın ama çatıdan kayıyorsun.
Ya biliyorum biliyorum tamam. Biliyorum ama
Oraya zıplayacaksın.
şuradan şöyle gitmemiz lazım da ben bir kere yapmıştım.
Hadi İlter bak çok hızlı ol. Zaten üçüncü dakikadayız.
Of.
Şu an zaten bir saat dolmak üzere değil mi?
Ya şöyle bir çıkamıyor.
Hayır, daha çok var.
Daha, daha bir otuz beş dakika vardır.
Evet.
Oho.
otuz beş dakikada daha benim servis saatim.
Oh. Da ben niye çıkamıyorum?
İlter ben yapayım mı?
dokuz kere dokuz seksen bir.
Biraz da Mustafa oynasın.
dokuz kere dokuz seksen bir.
Sen çek İlter.
Tamam.
seksen bir çarpı seksen bir.
Hı?
Mustafa bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben her senin her çektiğin videoları izliyorum ben. Mesela şu an bunu izliyorum. Bu sesler nereden geliyor?
Bir yer konuşuyor işte.
Al hadi.
Tamam. Ya bizi yakalayacak işte.
Allah!
Allah bilir billah.
<laughs> Çok korktuk.
Ay.
Tam diye geldi.
Dom.
Tam blue.
Dampi gerekiyor.
Ar arkasında hareket eden Hello Neighbor bölüyor.
Evet.
<laughs>
Düt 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 düt. Dampi gerekiyor. Dampi gerekiyor.
Tabbeki.
Dampi ne ya?
Tabbe Tabbeyi biliyor musun sen?
Arkadaşlar siz e, Kutsal Damacan'ı izlediniz mi? Kutsal Damacana.
Evet. Evet. Kutsal da Barajı izlediniz mi? Biz Mustafa ya bizim evde izlemiştik.
Çok güzeldi.
Evet ama birazcık korkunçtu.
Evet.
Ama hiç korkmadık.
Evet.
Zaten biz büyük olduğumuz için korkmayız.
Ama Ahmet'ten ben bir tık büyüğüm.
Evet.
İlter'den de.
Evet.
Hı hı.
Ama yine de İlter altı buçuk yaşında, ben de yedi buçuk yaşındayım.
Ya gelemezsin ki.
Olabilir.
Nasıl yakaladı?
Lan! Nasıl yakaladı lan? Süpürge mi çekti?
Süpürge çekmedi ya.
O nasıl yakala? Aa, ne oldu biliyorum.
Ya yeklama at ya git ya.
Hani bu en iyi oynayan kişi kimdi?
Kim sence? Ya reklam, pis reklam.
Unuttum onu.
Sese gel çocuktu.
He işte sek, sese gel çocuklar işte e, öyle oluyor.
Sese.
Ben bir kere onu izledim. Hello Neighbor onu yukarıda yakaladı.
Ya TikTok'un neyisi var?
Heh.
Ha, da ne?
Ee,
Devam, devama bas. Oh. Dampi gerekiyor, dampi gerekiyor.
Kim okumayı biliyor? Ben.
ben
Ben de biliyorum.
e, ben de biliyorum ama
Harfiye bitirdik çünkü.
İlla da harfleri bitirince okumaya geç, geçemiyorsun.
Lan mesaj git. Mesaj?
İlker harfleri bitirince illa da okumaya geçemiyorsun.
Evet.
Ama ben geçtim yerde.
Ya İlter.
Ben senden önce geçtim mesela.
Ne yapayım?
Mesela
Ne yapayım diyorum.
Işar, Ja, Dar,
Oo!